Peri Ayşe.
Evet. Periler yeterince iyilik yapıyor. Bir de cadılar iyilik yapmaya başladı artık bu son zamanlarda. Bunu asla kabul edemem. O yüzden cadı Sevcan'ı bir an önce kendi tarafıma çekmeliyim ve böylelikle artık burada tek değil iki kazan birden kaynasın. Şşt, örümcek. Bunu cadı Sevcan'a vereceksin ve sadece o açacak, anlaşıldı mı?
Ben bunu nasıl yapacağım efendim?
Merak etme tatlım, onu da düşündüm. Tek başıma zor oluyor. Cadı Sevcan gelince burası harika olacak. Sen bir de iç bakayım önce.
Ne oldu bana? Ne yaptınız bana?
<laughs> Cadı...
İnsan gibi görünüyorum.
Evet tatlım, cadı Sevcan'ın bile hayır diyemeyeceği bir tatlılığa eriştin. Şimdi bunu sadece cadı Sevcan açacak. Ne yap? Ne? Çocuk parkının orada hallet bu işi, anlaşıldı mı?
Tamam efendim.
Hadi git. <laughs>
Nerede bu? Nerede bu? Ay, oy,
Merhaba küçük çocuk. Bir sorun mu var?
Oyuncağımı açamıyorum da.
Yardım etmemi ister misin?
Oy evet.
Niye bunları bana açtırıyorsunuz ki?
Hı?
Herkes kendi açsın. Öf, sıkıldım iyilik yapmaktan. Gideyim de karanlıklar diyarı cadısına bakayım.
Başardım, başardım. <laughs>
Son sayıyorum. 3, 2, 1. Merhaba tatlım, hoş geldin. Ben de seni bekliyordum.
Açma oğlum. Ay çok sıkıldım. Ormanda gez gez gez. İyilik yap yap yap. Birazcık kötülük yapalım, ne dersin?
Ne iyi düşünmüşsün cadı Sevcan. Artık seninle beraber biz bu dünyanın altını üstüne getirebiliriz tatlım. Bakalım hadi kötü büyüler yapmaya başlayalım. <laughs>
Biraz da şundan.
Dışarıda çok kötü bir enerji var. Ha, küre! Ne oldu? Çok kötü şeyler oluyor. Göster bana hemen. Neler oluyor?
İki cadı bir araya geldi. Ve cadı Sevcan kötülerin tarafına geçti.
Bu nasıl olur? Cadı Sevcan nasıl kötü olur? Olamaz.
Bir tutam da öfke otu koymalısın.
Aa, öyle miymiş?
Şimdi bak.
Çok harika bir kötüsün sen. Biliyordum.
Evet, devam edelim.
Olamaz, bu Cadı Ümit. İkisi de çok güçlü cadılar. Yaydıkları enerji dünyanın sonunu getirebilir. Bütün perilerden yardım almalıyım. Periler diyarının bütün perileri hemen Peri Ayşe'nin şatosuna. Periler diyarının bütün perileri hemen Peri Ayşe'nin şatosuna.
İşte geldik Peri Ayşe.
Hoş geldiniz periler. Dışarıdaki kötü enerjiyi alıyor musunuz?
Evet, alıyoruz.
Cadı Sevcan kötü bir cadı olmaya karar vermiş ve bunu Cadı Ümit yaptı. Hemen o kötü enerjiyi yok etmeliyiz. Güçlerimizi birleştirmemiz gerekiyor.
Tamam.
Cadı Sevcan özünde iyi bir cadı. O yüzden bu büyü ona işlemez. İyiliği kimse yok edemez. Hadi periler. İyiliği kimse yok edemez. İyiliği kimse yok edemez.
Heh, evet.
Son bir şey kaldı.
Son. Evet, ne koyacağız? Bu son şeyi bilmem, öğrenmem lazım bu büyüyü ezberlemem için.
Karanlıklar Diyar Cadısı.
Cadı Sevcan tatlım, ne oldu? Hadi son şeyi söylüyorsun. Söylesene, ne koyacağım bu büyünün içine?
Tatlım mı? Benim burada ne işim var canım? Ben gidiyorum.
Ha? Nasıl gider? Nasıl gider? Beni tek başıma bırakır burada. Aa, ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Ah, örümcek.
Efendim, bütün periler toplanıp kişilik bozulmaz büyüsü yaptılar ve kötü enerjiyi bozdular.
Oh, bu kulaklar neler duyuyor.